Son yıllarda yapılan gıda krizi uyarıları bizim ana ilham kaynağımız. Yemekhanelerde israf edilen yemekler bizi çok fazla etkiledi. Her 5 saniyede bir çocuk açlıktan hayata veda ederken biz öylece oturup duramazdık. Öyle bir sistem yaptık ki yemek israfının çok büyük bir kısmını önleyebiliriz.
Toplu yemek yapılan yerlerdeki yemek israfını sıfıra indirip artan temiz yemeklerle ihtiyaç sahiplerinin karnını doyurmak amaçlarımız arasındadır.
Yapmış oldukları bu yazılımla ihtiyaç sahibi insanlara artan temiz yemekleri ulaştırmayı hedeflemişlerdir.
Öğrenci arkadaşlarımızın projemizdeki önemi çok fazla. Her hafta büyük bir özveriyle web sitemize girip seçimlerini yaptılar. Yemeyecekleri yemekleri ihtiyaç sahiplerine bağışlamak için ellerinden geleni gösterdiler. Gıda ve su israfı gibi kilit noktalardaki projelerin yapımının artması konusunda önemli bir örnek olduğumuzu düşünüyoruz. Hem israfı önleyip maddi ve manevi kazançlar sağlatıyoruz.
Günümüz dünyasında veriler çok önemlidir. Takımımız bu önemin farkında olarak işe artan yemeklerin verilerini çıkarmakla başladı. Aralık 2019'da her öğünde artan yemekleri teker teker tarttık.
Proje oluştururken hiçbir kurumdan yardım almadık. Kaynak taramasından web sitesinin yapımına kadar yemek dağıtım sisteminin tasarlanmasından yarışmalara hazırlanma aşamasının tamamını takımımız kendisi yaptı.
Din Öğretim Genel Müdürlüğü daha önce mesleki anlamda yarışmalar düzenliyordu. Biz bunların çok güzel düzenlendiğini gördük. Bu tarz etkinliklere Din Öğretim Genel Müdürlüğü'nün teşviği çok fazla oluyordu. Bu sene ilk defa sergi düzenlenince biz de başarılı örneğimizle bu yarışmaya başvurmak istedik.
Öğrenci arkadaşlarımız her şeyden önce sorumluluk bilinci kazandılar. Yardımlaşma ve dayanışma duygularını pekiştirdiler. Tüm insanlara yetebilecek miktarda gıdanın olduğunun farkına vardılar.
Projenin en önemli tarafının yaşadığımız hayat içerisinde tüketim kültürünün çok hızlı bir şekilde hayatımızda yer edinmesidir. Bilinçli ya da bilinçsiz tüketime çok fazla yer vermemizdir. Bunun da sonucu olarak israfın kaçınılmaz bir şekilde hayatımızda varlığını hızlı bir şekilde sürdürmesidir. Bu yüzden israfa dikkat çekmek, tüketimin önüne geçmek amacıyla bilinçli tüketimi gençlerimize ve ailelerimize bilgilendirmek için yaptıkları bu projeden dolayı kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizlere destek olan Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüze de huzurlarınızda teşekkür ediyorum.